Herkese yeniden merhabalar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Honeymelon Legacy yepyeni bölümüyle devam ediyoruz. Normalde bu videoyu birkaç gün önce atacaktım ama inanır mısınız oyunumda bir sorun çıktı ve modlar olmasına rağmen hiçbir şekilde görünmüyordu. Sonra yine oyun için hazırlıklar yapıyordum böyle işte gelinlik gidip bakmamız için. Onun için böyle galeriden birkaç bir yer indirmeye çalıştım, inmedi, sürekli hata verdi, oyun kapandı. Ve bütün modlar olmasına rağmen yalnızca bu save'de, yani Honeymelon'da bütün her şey silindi. Böyle kısacası sorunlar oluştuğu için ben videoyu sizlerle paylaşamadım. Kıyafetler falan değişti çünkü custom content'ler dediğim gibi görünmedi. Tekrar yeniledim. Saçlar, kıyafetler ama sanırım Carmen'in saç rengi böyle değildi, evet. Ben birazcık daha açık renk yaptım şu an. Onu fark ettim. Evi düzenledim bu arada. Ev bize küçük geliyordu biliyorsunuz ki. Baya böyle kalabalık bir aile olmaya başladık. O yüzden eve bir üst kat çıktım. Zaten burayı yapmayı düşünüyordum. Tam böyle üst kat istediğim gibi olmadı ama en azından Carmen'in yaşayabileceği, daha doğrusu hem çocukların hem de Carmen için böyle güzel, küçük, minik bir yer yaptım. Bugün zaten biz doğum günü yapacağız bu arada. Çocuklarımızı büyüteceğiz. Ben oyunda yanlışlıkla herhalde öyle unutmuşum. Simlerin yaşam sürelerini uzunda bırakmışım. O yüzden çocukların bir türlü doğum günü gelmiyormuş. Neyse onu düzelttim ama çocukların bugün doğum gününü yapacağız. Ha gerçi biz evi... Tamam işi biz evden yapıyoruz. Unuttum bir an onu. Bir sürü şey yapmam lazım. Çocukların doğum gününü falan kutlayacağım. İşten geldikten sonra yapacağız galiba. Yetmeyebilir çünkü zaman. Neyse hadi çocuklarım gelin siz uyanın. Bugün teen olacaksınız. Gardening'le ilgili bir kitap okuyacağız. Bizim şey neredeydi? Buradan okuyalım o zaman. Bir tane alalım. Gardening skill'larda. Neredesin? Daha önce hiç gardening ile ilgili bir kitap okumadık diye hatırlıyorum. O yüzden ilk olan hangisi ise mesela buymuş. Bunu alacağım. Bunu okumaya başlayalım. Da nereye gitti? Heh, burada burada. Ha, bu da bayağı ince bir kitapmış. Yemek verdik mi? Heh, tamam yemek vermişiz. Evet. Evet. Ay umarım ki güzel bir bölüm olur. Bir sürü düğün hazırlığı yapacağız. Gerçekten hem doğum günleri hem düğün hazırlıkları ve düğün. Zaten Amelia'nın kiminle evleneceği konusunda da çok uzun süre düşündük. Ama artık bence düşünmenin hiçbir anlamı yok. Gerçekten öyle. Çünkü ben birinci jenerasyonda çok takıldım bu konu sebebiyle. Evlendiremedim bir türlü Amelia'yı. Amelia evlenecek, çocuklar büyüyecek. Gerçi ben ikinci jenerasyona Carmen'le devam etmek istiyorum. Çünkü Benjamin'e bugün, yani Benjamin evlilik teklif edecek.
O yüzden Carmen'le devam ederiz diye düşünüyorum. Ama tabii ki de yine Cedric ya da işte Eddie fark etmez. Onları da yine komşumuz olarak ya da yakınımıza taşıyacağız. Büyük ihtimalle öyle bir şey yaparım. Şunu okuduktan sonra... Aa, tamam, yapmışız. Gayet güzel. Çocuklar okula gidiyor mu? Gitmiyorlar sanırım. Burada bir tuvaletini yapsın. Bir pasta yapsak mı acaba? Sadece Benjamin'le ilgili şöyle bir sorunumuz oldu. Benjamin, Carmen'i... Aa, burada. Neyse. Carmen doğduğunda Benjamin gelmedi. <laughs> Yani Benjamin biraz umursamaz biri herhalde. Gelmediği için ona biraz biz üzüldük. Herhalde şeye bağlıyorum artık, kendisi asker ya, militan. Belki işinden dolayı gelmemiş olabilir diye düşünüyorum. Kendimi bu şekilde avutacağım Amelia için. Bakalım bugün bize tavrı falan ne olacak? Son anda her şey değişebilir. Düğünde bir şeyler değişebilir. Şu an için bilmiyorum. Oyunun gidişatına göre artık bakacağız bir şeylere. Sen ne oldu? Ha, çocuğumuzu buradan al istersen. Oyuna yeni paketler getireceklerine. <laughs> Var olan sorunları düzeltsinler lütfen. Bir de inanır mısınız? Yani şunu söyleyeceğim kesinlikle. Belki sizde de öyle oluyordur. Sürekli hani güncelleme geliyor ya. Çok ciddi anlamda çok fazla güncelleme geliyor. Ve bu güncellemeler geldikçe oyunun optimizasyonunu aşırı bozdu. Yani oyunun bazen aşırı kasıyor. Ki mods klasörümde çok fazla bir şey olmamasına rağmen. Hep yani bu gelen güncellemeler yüzünden oldu. Merhaba Leo. Bayağı yazlık <laughs> kıyafet giymişsin. Evet, çocuğumuzun çocuğu...
Ah, so.
Merhaba, hoş geldin. Evet, hoş geldin. <laughs> Herkes bir aşağı gelebilir mi? Yağmurlu havada doğum günü keyfi.
Yazif. <laughs> Bimbus.
Şimdi önce Eddie gel.
Logra.
Önce sen şey yapacaksın, üfleyeceksin.
<laughs> Benarla Deroy. Alish. Dusham.
Evet. Sonunda çocukların büyüyor. <laughs> Artık eve yardım edebilecekler ve işe girebilecekler.
Amaga Jagor.
Bu ne be?
So.
Büyümek için yer arıyorsun değil mi? Sakın yemeyin, yemeyin lütfen. Yıllar Eddie, Eddie'cim büyüdü. Eddie, sen çocukken ne yapıyordun ki? Şey mi yapsak acaba? Seri romantik olsun ya Eddie. Aa, 2 simoleon mı? Küçük Prens'ten 2 simoleon gelmiş. Teşekkür ederiz ya. <laughs> Hayatımızı kurtardı bu para. Tekrar, hayır. Of, lütfen, lütfen bunu yapmasaydın. Tekrar mı pasta yapmak zorundayım ben şimdi?
Luna Miro.
Madem pastayı kestiniz o zaman şey... Bak ben sana yemek yap dedim.
Nar.
Ne oldu? Gel hadi yemek ye. Gel bak babanla da konuş. Ve okul hakkında falan bir şeyler anlat. Okulun nasıl geçiyor onu söyle. Eddie sen büyüdün ya, hayatı falan mı sorguluyorsun evladım? <laughs> Ne yapıyorsun şu an? Evet, Eddie spor yapmayı çok seviyor. Bunu görmüş olduk. Artık sen de gel burada bir dilek tut. Çünkü güzel çocuğum, bir sürü yapacak işim var benim.
Yiboo!
<laughs> Kendi kendine doğum günü kutlama keyfi. Evet. Dileğini de tuttu. <laughs> Cedric neredesin? Cedric bence zeki bir çocuktu ya. Cedric böyle zeki bir çocuk olsun. Nerd brain olsun. Oo. <laughs> Ben neden büyüdüm ki? Aa, Chrissy. Chrissy sen yine mi hamilesin? <laughs> Aman Allah'ım. Chrissy bu işi gerçekten birazcık fazla zorlaştırmaya <laughs> başladı. Şimdi çocuklarımız büyüdü. Leo da geldi zaten. Sonra Liam da geldi. Christy'yi çağırmadım. Neden çağırmadım? Unuttum. <laughs> Tamamen onu çağırmayı unuttuğum için. Bunu ben buzdolabına koyacağım. Çocuklar büyüdüğüne göre birazcık üzerlerinde şey yapmam lazım. Yenilik yapmam lazım. Ama onları muhtemelen düğünde. Evet yani şimdilik böyle kalsın. Düğünde biz artık düzenleriz, yenileriz. Ben birazcık şey yapacağım. Leo ile konuşacağım. Bir bakalım bizim aramızda bir şeylik olacak mı diye. Gel telefonu story falan yapalım. Bu arada eski fotoğraflarım. Evet ya, ben tekrar sana diğer saçı yapacağım. Bu saç senlik değil asla. Evet şu an Leo'nun hiçbir şeyden haberi yok. Evlilik teklifi alacağımızı falan <laughs> asla bilmiyor. Artık ya misafir geldi, şuraya gel. <laughs> Aa, misafir geldi, hiç haberi yok. Ben bir herkesi gruba falan mı alsam? Neredesin? Ha sen de mi? Aa, o da tamam, o da şey yaptı. O da üzerini çıkardı, suya atladı. <laughs> Evet, ne zaman konuşacaksınız acaba? <laughs> Amelia daha fazla ilerleyemiyorsun, zorlama. <laughs> Aa, sarıl ona. Aa, ne aşkım falan. <laughs> Aşkım falan mı dedi? Tamam, woohoo yapsınlar.
Varnoi.
Ve nerede? Evlilik teklifi. Ya ben evlilik teklifi etmeyeceğim. O bize şey yapsın. O evlilik teklif etsin. De nerede? Onu göremiyorum. Aa, neden teklif edemiyoruz? Ne?
Şurada oturun. Tamam, şu an hiçbir şey yapamıyorum. Acilen bizim üzerimizi şey yapmamız lazım. Değiştirmemiz <laughs> lazım. Hava soğuk zaten, neden böyle şey yaptık biz? Buraya gelip bir konuşun isterseniz. Üst kat nasılmış? Üst katta sadece yatak odası var. Oo, vuhu yapmaya gidiyorsunuz. <laughs> Bir bakalım yapabilecek misiniz? Heh, tamam, yer varmış. Peki neden evlilik teklif edemedi? Ben hala orada takıldım. Arkadaşlığımız falan da iyi. Hay var, tamam, şimdi gördüm. Peki şöyle yapalım. Onu eve davet edelim. Yani artık bizimle yaşa falan diyelim. Çünkü zaten kendisi çalışıyor, asker ve sürekli onu göremiyoruz. En azından eve geldiğinde hani bizim evimize gelsin ki çocuğumuzla falan ilgilensin, işte bizimle ilgilensin diye. Diyelim ki işte bizim eve taşınır mısın? Ve ruhumuzu da yaptık. Nox. Ha, Nox bize yok yok hayır. Bizim bir işimiz var. Dur. Burada tekrar söyler misin? Neredeydi? Heh, buldum. Artık Benjamin'i eve davet edebiliyoruz. 18.375 smail'in parası varmış. Ben bunun hepsini tamam aldım. 35.000 mi? Bütün eşyalar da satıldı o zaman. Yanlış yere, evet, eşyalar satılmış olması lazım. Artık Benjamin bizimle birlikte. Romantik mi? Aa, romantik festival. Bu harika oldu. Romantik festivalde evlilik teklif edebiliriz. Aa, çok güzel oldu. Tamam, şimdi oraya gideceğiz. Oo, herkes burada bayağı birbirlerine karşı romantik şeyler yapıyorlar. Biz de yapalım. <laughs> Bu ne ya? Bu ne? Böyle bir şey var mıydı? Şemsiyelerini böyle aşağı atmaları. Ha? Hayır. Tamam. Ellerini aşağı doğru şey yaptıkları için galiba. Leo sen neredesin? Yani gelmiş olması lazım da. Kim bilir nerede şu an uzaktan uzaktan bizi izliyordur. <laughs> Bara falan da gitmiş olabilir. Hadi neredesin? Göremiyorum ki. Aa, diyor ki komşum diyor romantik festival için harika böyle insanlarla tanışmak için bir yer olduğunu söylüyor falan işte, doğru mu? Evet diyelim. Aynen doğru. Yeni insanlarla tanışmamızı istiyor. Harika. <laughs> Evet, iki kişiyle zaten istiyormuş. Şimdi gel bakayım bir öpelim. Bizim şu an şey yapmamız lazım. Neredeydi? Şurada bir yerde evlilik teklif etmem lazım.
Hatta havai fişekler patlayacak ya. Buraya mı gelsek? Gel gel buraya gelelim. Ha merhaba, bak burada biri daha var. Bununla da tanış. Ya bu arkadaş niye yanımıza <laughs> oturdu? Şimdi evlilik teklif edeceğim de. Nişan. Bir nişanlanalım artık. Artık nişanlanalım. Şu havai fişekler falan da patlarsa çok güzel olacak. Yalnız durun bir üzerinizi değiştirsek. Çünkü hava sıcak gibi de. Sen de Amelia, sen de şunu giyin. Tamamdır. Bunlar neden yanmıyor? Leo da gelmedi. <laughs> Leo'yu tekrar çağıracağım eğer burada değilse. Evet, şu an masaj yaptırıyoruz. <laughs> Tekrar bir arayalım bakalım burada mı? Ha, diyor ki tamam birazdan diyor geliyorum. Uuu. <laughs> Şu anı keşke görseydi. En azından hani ne olacak, ne tepki verecek onu merak ettim de. Ve evlilik teklifi geldi. Amelia şu an şaşkınlık içerisinde. Bir yandan Leo'yu düşünüyor, bir yandan yüzüğe bakıyor. Acilen bir fotoğrafını çekeyim. Kabul ediyor musun Amelia? Oo. Ya kabul etti. <laughs> Ve romantik festivalde romantik bir evlilik teklifi oldu. Leo'yu göremedim hala. Bir yerlere <laughs> kaçmış olması lazım. Vay be. Evlilik teklifimizi aldık. Acaba Benjamin nereye bakıyorsun tam olarak? <laughs> Çünkü biz bu taraftayız da. Biriyle daha tanışmamız lazım. Biriyle konuşursan eğer iyi olacak. Şimdi şöyle bir bakalım etrafa. Evlilik teklifimizi de aldık. Gel gel sen burada bak biri var. Ha, düğün hazırlıklarına falan başlayabiliriz. Şöyle yapabiliriz aslında. Düğün için gelinlik bakmaya gideceğiz ve aynı zamanda çiçek bakmaya falan da gideceğiz. Onları mesela bugün halledelim. Bu arada Leo ne dedi? Ha, Leo'yu da aramadık. Daha henüz aramamışız. Artık eve gidelim. Go home diyorum. Biz de Benjamin'le birlikte eve gidelim. Çünkü Amelia'nın çok daha fazla uykusu var. Buradan bir şey alabilir miyim? Almam gerekir mi? Onlara bir bakacağım. Zaten bitkileri falan da aldık. Galiba başka bir şey kalmadı. Romantik festivalde romantik bir evlilik teklifi yaptık. Yani isterdim ki böyle Leo da görsün. En azından o karışıklığın içerisinde ne olacağını merak etmiştim. Ama maalesef ki görmedi. Neyse artık düğüne çağırırız. Ne?
Kar yağmış. Düğün hazırlıklarına başlayacağız ama muhtemelen düğünü bu bölüm yetiştiremeyeceğim. Şu an onu fark ettim. Düğünü bir sonraki bölüm yapalım bence. Çünkü çocuklarımızı büyüttük. Düğün hazırlıkları henüz bitmedi. Onları yapacağız. Ve bizim ne yapmamız gerekiyor? Yani düğün hazırlıklarına başlamamız gerekiyor. Şimdi saat geç oldu. Yani saat gece olmuş artık. Yarın iş var mı? Var. Olsun, işi zaten evde yapıyoruz. Yarın bence uyanalım. Yakın arkadaşlarımızı alalım. Aynı zamanda işte ailem, annemiz falan da gelir. Düğün hazırlıklarına başlayacağız. Belki yarın için şöyle yapabilir Amelia. Bu arada buraya oturalım da. Senin de mi tuvaletin var? Gel sen de yap. Çocuklarım uyuyor. Bu çocuğum nerede? Gel bak sen burada oyna. Burada başka oynayacak bir şey yok. Yardım alabilirsin. Aynen, Cedric'ten yardım al. Ha, senin uykun var değil mi? Tamam gel. Gel sen uyu. Düğünü muhtemelen ben kesin, muhtemelen de demeyeyim de kesin Leo'yu çağıracağım. Evlilik teklifinde görmedi, bari düğünde görsün. Yani Amelia onun tepkisini merak ediyor. Kış da <laughs> gelmiş. Muhtemelen düğünü o zaman Sulani'de falan yaparım herhalde. Ve bir gelinlik bakmaya gidelim. Bir de çiçek bakmaya gidelim. Yani çiçeğimizi ve gelinliğimizi alalım, halledelim. Ondan sonra zaten düğünümüzü yaparız. Vay be, bir anda buraya gelip her yeri kar görünce şaşırdım. Ne ara şeye geçtik biz? Haber de vermedi oyun. Aha, doğum günü. Aa, doğum günün gelmiş. Peki Benjamin bizden büyük. <laughs> Benjamin bizden bir yaş büyük oldu. Evet, harika. Şimdi doğum gününü unuttuğumuz için bize trip atacak. Evet, şimdi verdi. Evet, evden çalışıyorsun. Şimdi verdi, artık kışa geldik. Ama ben oyunda kış mevsimini aşırı seviyorum ya. Çok güzel oluyor. Manzarası falan, bakar mısınız şuraya? Gel bakayım. Bak burada senin ödevin var. Ödevini yap. Artık sen liseli bir gençsin. Sonra işte kahvaltı var. Kahvaltı hazırla. Şöyle bir ailece kahvaltımızı falan yapalım. Burada Amelia da bir duş alsın. Bugün Amelia için önemli bir gün çünkü. Şunları da temizleyelim. Carmen'cim sen de uyan canım. Carmen'e şey ver. Eddie, Carmen'e içecek ver. Benjamin tabii üzgün. <laughs> Doğum günü 10 saat mi? Neyse 10 saat iyiymiş. Şurada biraz şey mi yapsın? Karizma çalışsın da. Evet, çocuğumun <laughs> ilk mutfakla imtihanı. Ha sen üşüyorsun. Dur dur, bizim şeyimiz var. Ben bayağı hazırlıyım yani onlara. <laughs> Şunu sıcağa ayarla. Evimizi birazcık daha büyütmemiz lazım. Bu ev de bize yetmez. Asla yetmiyor. Ama gerçi paramız var artık. Büyük bir ev yapabiliriz.
Evet güzel kızım. Onu temizliyorsun değil mi? Aa Frankie. Ah Frankie. Şimdi ben ne yapayım Frankie'cim senin için? <laughs> Frankie yeni kedilerle tanışmak istiyor. Bizim yüzük taşıyıcı falan illa çocuk mu olacak? Şey olmuyor mu? Ha yo oluyor. Tamam, çiçek atan sen ol. Sonra yüzük taşıyıcısı da diğer çocuğumuz olur. Honor'a kimi yapabiliriz? Arkadaşlarımızdan Henry de olabilir ama gerçi kız biri olsun. Tamam. Cedric artık bizim çiçek şeyimiz, çiçek taşıyıcımız. <laughs> Çiçek atan çocuğum oldu. Şu arılarda balları al. Tamam, balları toplayalım. Başka şu an evde başka bir iş kaldı mı? Ona bakıyorum da. Çocuğum nerede? O da sen de kedicikle oynuyorsun. <laughs> Ya şunlara bakar mısınız? İkisi birbirinden tatlı. Senin yine yardım alman lazım. Cedric'ten yardım al. Benjamin nereye? Ha, Benjamin koşuyordu ya, doğru unutmuşum. Hadi ne kadar uzun sürüyormuş bu research şeyi. Evet, o bayağı uzun sürecek. Peki o işimizi hallettikten sonra o zaman gidebiliriz. Çünkü evde başka bir işimiz kalmıyor. Bu arada bunu da şey yapalım ya. Carmen oynasın. Bak sen de koşuya gidebilirsin. <laughs> Çocuğumun kıyafeti. Sen de gel bakayım burada otur. Küçük Prens'ten <laughs> Küçük Prens'ten iki Smel'in gelip duruyor ya. Evet ve kızları aldık geldik. <laughs> Aa, ağlayan Christy'ymiş. Ben de diyorum ki kim ağlıyor? Aa, Leo. Leo diyor ki telefonlarıma neden cevap vermiyorsun? Hemen açalım telefonu bakalım ne diyecek. Galiba Lorena kabul etti. Lorena bizim düğünümüz için honor olmayı kabul etti. Burada birazcık böyle kıyafet falan deneyelim. Bir bakalım nasıl olacak diye.
Dre.
Ha, şu an Leo ile konuşuyoruz. Leo bizi aradı. Şu an ne konuşuyorlar?
Boy. Renoy Hoibi. Wabarani Tari.
<laughs> Oo, ne kadar uzun bir konuşma oldu. Hadi gelin. Davis'le ilgili mi? O da kim yahu? Evet.
Zizi.
Gerçekten bununla mı giyeceksin? <laughs> Bunu mu giyineceksin düğünde? <laughs> Şu an gidip Lorena'ya soracak bu kıyafet olur mu diye. O da tabii ki de hayır. <laughs> Hayır tabii ki de olmaz diyecektir.
Espinoizon?
Susa.
Evet tamam gel. O olmaz. Hadi gel tekrar değiştir. Bu olmaz. Bu asla olmaz. Bu bizim için maalesef.
Rolfa.
Lütfen bize bir gelinlik verebilir misiniz? Evet Amelia'cığım. Amelia'cığım şöyle bir bakalım sana. Şu an çok parlıyorsun. <laughs> Aşırı parlıyor. Şu an asla bir şey anlamadım. Ama sanki şuraya doğru bir gel bakalım şöyle. Bu çok sade gibi oldu. Bu tarafa tekrar gel. Sanki bu daha iyi gibi. Aynen bu güzel. Amelia çok hoş oldun. Bunun ölçüsünü falan aldıralım. Gel bakalım şuradaki arkadaşa sor. Bu arada bizim diğerleri nerede?
Dag dag.
<laughs> Merhaba, nasıl oldu acaba? Amelia'ya bakar mısınız? Harika. Evet, şu an Amelia en mutlu gününü yaşıyor. Gelinlik bakmak, çiçek bakmak vesaire. Bunlar düğün için güzel hazırlıklar. Şuraya tekrar gelebiliriz aslında da. Kızımızın sesini de şey yapmışım, ayarlayamamışım. Gel gel. Gelin, üst katta oturalım. Üst kata gelsin. Tamam, geliyor. Ya Amelia'nın güzelliği. Çok yakıştı. Hani yeni challenge'ımızda da evleneceğiz ya. Yeni challenge'da da evlenip yine kıyafet falan bakmaya gideriz. O zaman orada çok daha farklı gelinlikler de koyacağım. Şu an sadece iki tanesini deneyebildim çünkü. Evet, şimdi düğün hazırlıklarımız için geldik. Gelinliğimize baktık. Artık düğün çiçeğini de muhtemelen evleneceğimiz gün, yani bir sonraki bölüm onu alacağım. Çünkü burada bayağı bir vakit geçirdik. Kıyafetimizi seçtik. Lorena da gayet beğendi. O bizim honor'ımız olduğu için artık hani çiçektir vesaire hazırlıktır, bütün her şey de yanımızda olacak. Şimdi biz kıştayız ama düğün de yapacağız. O yüzden büyük ihtimalle ben düğünü sıcak bir yerde yapmak istediğim için Sulani'de yapacağım. Aynen Sulani'de yaparız düğünümüzü. Şu an için Benjamin'le evleniyoruz. Bir sonraki bölüm neler olur bilmiyorum. Gel gel, senin tuvaletini yapman lazım. Hangisine gireceksin?
Nooch.
Gel. Evet, <laughs> bayağı bir geç oldu zaten. Şimdi kızımız burada tuvaletini yaparken şöyle. Ben de bölümü sonlandırayım. Güzel bir alışveriş oldu. Bir sonraki bölümde artık düğünümüzü yaparız. Ve düğünümüzü Sulani'de yapacağım. Şu an kış mevsimindeyiz ve kışın <laughs> hani düğün yapmak istemiyorum. O yüzden sıcak bir yerde yapacağız düğünümüzü. Ve Benjamin'le evleneceğiz. Şu an için durum bu şekilde. Çünkü Benjamin'le aramız bayağı iyi. Kendisi militan olduğu için, yani asker olduğu için belki de hani Carmen için aramadı, sormadı.
Kendisi evlilik teklif etti bize ve ona eve dahil ettik. Şu an ailemiz <laughs> bayağı bir kalabalık. Bakalım bir sonraki bölüm neler olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
I've been getting out of bed these past few days.
Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Think it's fair to be proud about it. I've quit ordering from all those fast food chains. I'm feeling better, there's no doubt about it. And my days are brighter, my soul.